Gümrükte de sıkıntı yok, hiç beklemedim.
Daha var daha.
Yollarda da gayet güzeldi. Gayet güzel mi?
Gayet rahat bir şekilde geldik. Özellikle Macar üzerinden gelenler biraz sıkıntıya uğramış da biz Hırvatlar üzerinden geldiğimiz için gayet güzel ve rahat geldik.
İnşallah Allah'ın izniyle bayramı da burada geçireceğiz. Ailemizden.
Yaz tatillerini memleketlerinde yakınlarının yanında geçirmek isteyen gurbetçilerin yurda girişleri başladı. Kapıkule sınır kapısından giriş yapan gurbetçiler ana vatanlarına gelmenin sevincini yaşıyor. Avrupa'nın en büyük, dünyanın ikinci büyük sınır kapısı olan Kapıkule sınır kapısı günler öncesinden gurbetçi sezonuna hazırlandı. Yıllık izinlerini memleketlerinde geçirmek isteyen gurbetçilerin gelişleri de yavaş yavaş başladı. Gurbetçi yoğunluğunun özellikle önümüzdeki haftalarda da daha da artması bekleniyor. Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapan gurbetçi vatandaşlar ana vatanlarına gelmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirterek daha önceki yıllarda karşılaştıkları sorunları bir daha yaşamak istemediklerini söylediler.
Gayet güzel. Ben ilk defa aşağı yukarı arabayla 10-15 defa sefer ettim. Dün arkadaşlarımız söylediler böyle böyle buradan gitmeyin, Yunanistan üzeri gidin, sıkıntı var diye. Ben de Riziko'ya dedim bir gideyim. Hakikaten ilk defa böyle geldim.
Bulgaristan üzerinden geldiniz.
Bulgaristan üzerinden geldim. Gümrükte de sıkıntı yok, hiç beklemedim.
Daha var daha.
Yollarda da gayet güzeldi. Gayet güzel mi? Yollar iyi, sıkıntı yok.
Sıla'ya da kavuştunuz.
Daha
İnşallah şimdi İstanbul'da akrabalar var. Biz de orada kalacağım bir gece. Ondan sonra Giresun'a devam.
Almanya Bochum'dan geliyorum. Bu ay gerçekten sezon Ramazan ayı dolayısıyla çok kişi bayram şeysini burada geçireceğinden dolayı gayet rahat bir şekilde geldik. Özellikle Macar üzerinden gelenler biraz sıkıntıya uğramış da biz Hırvatlar üzerinden geldiğimiz için gayet güzel ve rahat geldik. O yönden sıkıntı yok. Tabii ki içimizdeki özlem giderek artıyor. Ta Urfa'ya kadar gideceğiz inşallah. Adana, Mersin böyle akrabaları da ziyaret edeceğiz inşallah. Bakalım artık izin.
Yollar güzeldi Bulgaristan'a kadar. Bulgaristan'ın yolları biraz iyi değil. Ya, bir sorun yaşamadık yani, bir sorun falan yapmadık. Güzel geçti yolculuğumuz. Tabii ki memleket hasreti. Vallahi çok mutluyuz. Memleketimize geldik. İnşallah Allah'ın izniyle bayramı da burada geçireceğiz. Ailemizden, annemizden, babamızdan, kardeşlerimizden.
Bulgar'daki o çevre yolu çok bozuk. Bir de kaza olmuş, tır yan yatmış. Arkada da bir remork var tırın. Yol kapandı. 2 saat öyle bekledik. Gümrükte bekledik biraz. Macaristan gümrüğüyle Sırbistan girişinde biraz Eziyet çektik yani. Bayramı Türkiye'de geçireceğiz, evet.
Geçtiğimiz günlerde açıklama yapan Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Müslüm Yalçın da gurbetçi sezonuna hazır olduklarını belirtmişti. Sınır kapılarındaki yoğunluğu kameralardan canlı olarak görebildiklerini belirten Yalçın, gurbetçilerin sorunsuz bir şekilde yurda giriş yapmaları için her türlü hazırlıkları tamamladıklarını söylemişti.
Geçen yıl her şeye rağmen bütün rekorları kırdık. Ne anlamda? Hem bir günde en fazla araç alma rekorunu kırdık, en fazla yolcu alma rekorunu kırdık. Hem de bunu en kısa zamanda yapma rekorunu da kırdık. Yani bir günde 8200 tane aracı biliyorsunuz aldık. Yani o gün bir hesap yaptık. Ramazan bayramıyla işte gurbetçi sezonunun aşağı yukarı aynı döneme gelmesi nedeniyle belki bayramı tercih edip birkaç hafta kaydırabilirler eğer izinlerini kaydırma ihtimalleri varsa. Bu da ister istemez bayram öncesinde ciddi bir trafik bekliyoruz. Yani o anlamda hazırlığımızı yaptık. Yani bütün stratejilerimizi biliyorsunuz Sayın Valim. Bayram öncesindeki bir son bayrama bir hafta kala veya 2 hafta kala ciddi bir yoğunluk bekliyoruz.
Edirne Valisi Dursun Ali Şahin de gurbetçilerin herhangi bir sorun yaşamaması için her türlü tedbirin alındığını söyledi.
İnsana hizmet etmek, insanı insana hizmet etmekten gurur duymak işte bu şekilde olur. Devletin güzelliği buradadır. İnsanına eğer kendi vatandaşına daha güzel hizmet edebiliyorsa, vatandaşın devlete olan bağlılığında o derece sağlanmış olur. Bu vesileyle ben değerli gümrük müdürüme, emniyet müdürüme, değerli jandarma komutanıma ve burada öyle tahmin ediyorum ki hemen hemen 1500-2000'e yakın personel vardır. Çalışan, burada Avrupa'ya açılan kapımızda hizmet gören bu personelleri yürekten kutluyorum. Hizmetlerini kanunlar çerçevesinde legaliteyi hiçbir legaliteden taviz vermeden yapmalarını istiyorum. İnsana hizmet işte böyle olur.